<laughs> Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Nereye? Evet, kaçamayacağını anlayınca teslim etti ama geldim. Ha 4'te 4. Aha vallahi 4'te 4. Gel buraya. Oğlum adamsın lan, 4'te 4 saldı. <laughs> Evet. Selamünaleyküm deyip bir yargıda atmamız yok mu bu maç ya? Takıma güveniyorum ya. Bu mesajlar beni gerçekten gaza getirdi. Adam bol şans yazdı ama sadece NT. Level 2'de gank atacağım şimdi. Rammus misali. Onun gelmesi lazım bunun için ama. Öl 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 öl. Adamsın. Good job bro, good job. Şuna dikkat edin. Ben bunu tatlı tatlı alayım. Geldim geldim geldim. Hadi hadi hadi. Koy. Çok iyisin. Enti. Alma ki ya bence. Eri falan yedi ya. Ben base'e gidiyorum ya. Şimdi let's go. Go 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 go. Vur oğlum. Bu kadar basit. Bak, git. İşte bu şekil kanka. Adam senin mental sıkıntın var dedi. Gördün mü lan mentali? <laughs> Ben böyle gaza gelirim ha. Ulti atmazsın herhalde. <laughs> Yani. Item bitti de. Neyse şuradan gidelim. <laughs> Neler? <laughs> Yazıyor. Ne kardeşim ya? No CC. Q atıyorum, daha ne atayım? <laughs> Daha nasıl bir CC atayım sana? Bak geldim, şunu keselim. Kesemeyiz ama ya. Sen kessen onu. Şu ejdere gidelim ya. Bak baba adamlar geldi. Go go go. Başlamamış. Tamam biz başlayalım. Sıkıntı değil.
Kesemeyiz değil mi ya sal. Herald'a yetişemez miyiz acaba? Yetiştik ya. Ama yetişsen de öleceksin yani. Geç kaldım Bezet. Enti. En azından Herald'ı çaldı diyelim. Şuna gank atalım bir ya. Takımda Teemo var kardeşim, unuttuk onu bir tık. Geldim. Çok güzel zamanda geldik be. Baba ulti atıyorum izle. Tık. Adam bir de ekstradan infaz ediyorsunuz ya. Çok iyi oluyor valla. Nice. Şunları da keselim ya. Ne yapıyor bunlar? Bak görüyorsunuz değil mi item'in güzelliğini? Aşığım sana item gibi ya. Allah süpersin. Ama ikinci item bunu alacağım ya. Biraz maç sıkıntı olacak. Tank olmak lazım ya. Biraz off tank olayım. AD'miz zaten kötü değil, vuruyoruz ama off tank olmamız da lazım. <laughs> Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Nereye? Evet, kaçamayacağını anlayınca teslim etti ama geldim. Ha 4'te 4. Aha vallahi 4'te 4. Gel buraya. Oğlum adamsın lan, 4'te 4 saldı. <laughs> Adamın dipçisin oğlum sen. <laughs> Flame attılar. Flame'i yedirdim kardeşim herkese. Bize inanmayan herkes şu an yattı aşağıya. Item da bitti. Dur kanka sakin. Heh. Bak. Bir dakika. Beni sal şu Varus tek keseyim ya. Tık. Öl. Biraz beni zorladı ya. Daha erken keserdik. Enti. Can çekeyim de biraz. Smite'ım da yok lan. Kanka kesemezsin beni, ben ayı gibiyim şu an ya. Görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok kardeşim. Görüyorsunuz.
Bana salsaydım be. Gel bakayım. Tık. Kaçamazsın bebeğim, kaçamazsın ya. Yapma ya. <laughs> Bir gülücük atmamız var. Bana ulti atacak ya, bekliyor. Selamünaleyküm diyeceğim, ne yok. Burası çok dip ya, kaçalım. Ya öldük. O kadar da değil kardeşim yani, saçmalamayın. Bak trap atalım, bak gelecek çocuk. Aha. Ama ona saldırmayalım yani. Biraz dikkatli oynayalım ya. Tamam, şu an fight başlatalım abi. Oha. Baron'a başlasak nasıl olur? Bak bir anda fark etmeyecekler. Fark ettiler. Ejder çıktı ama geleceğim. Kötü oldu yaptın ama enti. Aa, ölmeyeyim ölmeyeyim. Aa, ulti attık, son yaptı ya. Ah be. Zed'imiz çok kötü hareket yaptı orada ama Kai'Sa'mız oynuyor. Kai'Sa kardeşimiz atladı, ulti attı, Nami'ni ulti attı, onu kesti bir anda. Helal size, süpersiniz, helal. Güzel oynadınız vallahi, süpersiniz de şunu alayım ya. Bu item olmadığı için acı çekiyoruz. Bir ikincisi büyü defans almamız lazım. Tek yedik ya. Baron'a go ya. Ya da ben şu Varus'u mu kessem? Bak keseriz aslında ama. Neyse. Gel kanka gel gel. Kai'Sa senin de gelmen lazım ha. Adamsın lan sen. Pink dinleyen adam gelmiş. Allah şaka gibi. Trap trap gel buraya. Aşağıya mı gidiyorsunuz gerçekten ya? İşte bunları yaptı büyük bir hata. Go go. Yapacak bir şey yok. Normalde bizim yaptığımız 10 numara bir hareketti ama çocuklar şey yaptı ya, bozdu. Bir ulti alsak ölecek ya.
<laughs> Vallahi çok seviyorum bu olayı ya. Tek attın çıktın kardeşim. Like atalım. 35, 35, 61 kardeşim. Bu da GM'ymiş. Bu da GM'ymiş. Yüksek önünde Garen Jungle oynadık demeyiz artık. Oynamadık demeyiz artık. Vallahi yüksek elo'da oynadık çıktık. GG arkadaşlar.